Beyaz Perde bu hafta hem ara tatil hem bayramın coşkusuyla açıldı. Üçü yabancı, beşi yerli, sekiz yeni film vizyonda. Çocuklar ve aileleri içinse kaçırılmayacak bir fırsat çünkü üç yeni animasyon minik seyircileriyle buluşmayı bekliyor.
Her şey çok güzel görünüyor.
Çocuklar onu çok seviyor. Yerli çizgi dizi karakteri akıllı tavşan Momo'nun maceraları beyaz perdeye taşındı.
Sen de kimsin?
Yardıma ihtiyacım var. Bir arkadaşım insanlar tarafından kaçırıldı.
Şarkılı Orman'ın sevimli sakinleri Baykuş Huhu'nun doğum günü partisi için son hazırlıklarını yapmaktadır. Ancak bu neşeli partiye davetsiz gelen iki misafir de vardır.
Yumi! Yumi
Ormana gizlice giren bu yabancılar maymun Yumi'nin keman çalabildiğini görünce onu kaçırmaya karar verir. Yumi'yi sirkte çalıştırmak için şehre götürürler.
Umudunu kaybetme Yumi.
Akıllı tavşan Momo arkadaşının kaçırıldığını öğrenince peşlerine düşer ve hiç bilmediği bir dünyaya adım atar. İnsanların yaşadığı bir şehirde sokak hayvanlarıyla tanışan Momo, onların yardımıyla arkadaşını kurtarmaya çalışır.
Geldik.
New York şehri.
İspanya yapımı animasyon filmi Kovboy Çocuklar, iki yetim kardeşin macera dolu yolculuğunu anlatıyor.
Tren sorun değil, kolayca kaçıracağım.
Onları birazcık sevelim mi?
Hayır, tren.
İrlandalı kardeşler kendilerine yeni bir ev bulmak için bir okyanus gemisine atlayıp Amerika'ya göç eder. Gemiyle New York'a varan kardeşler yetim çocukları taşıyan gizemli bir trene binerler.
Büyük annem bana asla vazgeçme derdi. Aynını yapacağına söz ver.
Kardeşlerin büyük hayallerle çıktığı bu yolculuk onlara tüm zorluklar karşısında birbirlerine kenetlenerek güçlenmeyi öğretecektir.
Neden bu kadar yavaş konuşuyorsun?
Cesur Tay ve sevimli arkadaşlarının yeni serüveni izleyenleri bu kez Endülüs'e götürüyor.
Kader yeni bir yol çizer. Tay ve arkadaşlarının Lübna'yla olan heyecan dolu serüveni sizi bekliyor.
Yerli animasyon serisinin üçüncü halkasında macera onuncu yüzyılın Endülüs topraklarında geçiyor. Hikayeye bu kez Lübna adındaki dahi bir matematikçi de katıldı. Cesur Tay ve arkadaşları Lübna'nın karşılaştığı zorlukları aşmasına yardım edecek. Birlikte dostluk ve bilginin önemini keşfedecekler.
Aksiyon severler için bu hafta sinemada iki yeni film var. A B D gişelerinde fırtına estiren Acıya Yer Yok filmi. Komediyle karışık bu yapımda aksiyon kahramanı sıra dışı bir karaktere sahip.
So, what's your deal?
My deal? I'm just a regular guy with a regular job.
Ne bir süper kahraman ne de bir dövüş ustası. Ancak girdiği her tehlikeden hayatta kalarak çıkmayı başarıyor. Çünkü acıyı gerçekten hissetmiyor.
Open the vault! Cops are here early!
Bir bankada müdür yardımcısı olarak çalışan Nate, nadir görülen kalıtsal bir hastalık nedeniyle fiziksel acı hissetmez. Ancak hastalığı çalıştığı banka soyguna uğrayınca en büyük gücü haline gelir.
So those are definitely third degree, so you're gonna want to run it under some cool water.
Noel Baba kostümlü soyguncular bankadan ayrılırken Nate'in hoşlandığı iş arkadaşını da kaçırır. Acı nedir bilmeyen Nate, arkadaşını kurtarmak için peşlerine düşer ve bir aksiyon yıldızına dönüşür.
Oh my God, what am I doing?
Dane Burke ve Robert Olsen ikilisinin yönettiği filmin başrolünü The Boys dizisiyle tanınan Amerikalı oyuncu Jack Quaid canlandırdı. Film Amerika'da vizyona girdiği haftayı zirvede tamamladı.
Vatanın toprağı kutsaldır ve her bireyi kahraman doğar.
Haftanın yerli aksiyon filmi Serkan Döner imzalı Batur Timi. Özel seçilmiş askerlerden oluşan Batur Timi önemli bir görev için sahaya iner. Deşifre olmuş bir istihbaratçıyı terör örgütünün elinden kurtarmaları gerekir.
Hepsini Allah gönderdi.
Askeri bir aksiyon hikayesini ele alan filmin başrollerinde eski dünya kickboks şampiyonu Selçuk Kılıç'la Cahit Kayaoğlu paylaşıyor. Haftanın komedi filmi yerli kategoriden Mustafa Kotan imzalı Ayakçı filmi yanlış anlaşılmayla başlayan bir hikayeyi beyaz perdeye taşıyor. En büyük hayali bir milyoncu dükkanı açmak olan kargocu Hayri bir kaza sonucu hastaneye düşer. Hastanede karşılaştığı adam Hayri'yi başkasıyla karıştırınca ondan yasa dışı bir paket taşımasını ister.
Sen nereye gideceksin bir kere onu bana bir söyle. Bursa! Kız istemeye gidiyorum.
Çok mu seviyor?
Çok.
Bu yanlış anlaşılmayı fırsata çeviren Hayri hemen yola koyulur ancak tehlikenin farkında değildir. Paketin gerçek sahipleri çok geçmeden Hayri'nin peşine düşer.
Yani pek de kısa durmuyorsun yalnız biraderim.
Konuşma.
Gökhan Yıkılkan ve İnan Ulaş Torun'un başrollerini paylaştığı film zengin oyuncu kadrosuyla da dikkat çekiyor. Mart ayının son haftasında vizyona giren filmleri sizler için derledik. Gelecek haftanın vizyonunda yeni filmlerle görüşmek dileğiyle.